Günaydın benim dostlarım. Cemre toprağa düştü. Yavaş yavaş yaralarımızı sarmaya başladık. Ben hemen size uzun süredir görmediğiniz güvercinlerimi göstermek istiyorum. Sabahın erken saatleri, sesim biraz borazan gibi çıkıyor. Dilerseniz hemen geçelim. Dostlar önce ben şu tavukların önünü bir açayım. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Hadi bakalım. Güvenliğimizi açıyoruz. Hadi bakalım Hayrettin gel. 2, 1, 2, 3, 4. 5. tavuk nerede? Aa, 5. tavuk arkadaşlar. Bu benim sürprizim. Depremden önce çekmiştim bunların videosunu ama maalesef dostlar şey yapamadık, hani yayınlayamadım. O yüzden şimdi sizlere gösteriyorum. Ne tavuğu diyoruz? Beç ya da Habeş mi? İran tavuğu diyelim. Cak cak da diyenler oluyor. Biz bunları aldık. Sürüye kattık, bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz ama bir tane tavuğumuz eksik. Büyük ihtimalle içeride yatıyor olabilir. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar buradan güvercinleri, bakın bu iki tane çifti buradan bir türlü dışarıya çıkartamıyorum. Bunları ne yaptıysam ne ettiysem buradan dışarıya çıkaramadım. Öbür tarafa da aldım ama olmadı. Ben de onun yerine ne yaptım arkadaşlar? Suyu buraya getirdim. Yemini de burada veriyorum. Aşağıda değil, genelde yukarıda. Hemen şöyle bakalım. Bizim tatlı kızımız yatsın. Kız, ne yapıyorsun orada? Neyse, ben hemen arkadaşlar hem yem vereyim hem benim Amerikan fısfıs ördeklerimi de size göstereyim. Biliyorsunuz erkeği kaçmıştı. Bunları da dişi olarak biliyorum ama yeni bir erkek bulana kadar bu gençler burada artık tek başına takılacaklar. Hemen gideyim arkadaşlar. Biraz yem atalım. Yemimiz de azaldı. Malum her yer kapalı. Gel, gel. Şöyle. Gelin bakalım, beslenmeye başlayın. Gençler hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar tavuklar, Hayrettin. Hepsi full kadro burada. Depremin etkilerini bunlar da bayağı hissettiler. Bu İran tavuğu biraz ürkek. Bunlar yavru yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama eğer yaparlarsa çok iyi olacak. Şu suratlarındaki o et çıkıntısı var ya. Öndekinin erkek olduğu, arkadakinin de dişi olduğu söylendi. Umarım öyledir diyelim. Bir bakalım arkadaşlar. Bunlar yemlerini yerken ben bunları dışarıya bırakacağım ama ardından da güvercinleri bırakmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Görüntü de çok iyi, güneş de çok iyi. Sabahın erken saatleri olduğu için hem otlar yesinler hem etrafta dolaşsınlar, kafalarına göre takılsınlar. Burada beslenme sıkıntısı yok. Çünkü güvenlik koridorundan arkadaşlar Şöyle göstereyim size. Tavukları uzak tutuyorum. Yeni yerler yapılırken biliyorsunuz felaketten dolayı her şey durdu. Bir sürü planımız var. İnşallah onları da size göstereceğim. Gelin kuzucuklar gel. Gelin gençler gelin. Canavarlar hadi. Oo. Gel. İstanbullu açılışı yaptı arkadaşlar. Aa, güzel. Macar da geldi. Beyaz gümüş kuyruk da geldi. Oo. Arkadaşlar şeyden dolayı, depremden dolayı bunların çoğunu aynı ortama koymak zorunda kaldım. Bunları da görüyorsunuz, bayağı da kendilerinden eminler. Sıkıntı olan bazı kuşlarımız oldu. O da biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Şam'ın yavrusu fazla dayanamadı. Hastalandı. Gerek ilgiden yani sıkıntıdan dolayı, gerekse artık beslenme yetersizliği diyemeyeceğim. Çünkü karışık da yem veriyorum. Buğday da veriyorum, mısır da veriyorum. Şimdi diğerleri kendi halindeyken o biraz hayata tutunamadı diyelim. Şöyle göstereyim size. İstanbullu olsun, gerek sırtındaki o profilli olsun. Macar hala yumurtlama peşinde. Ya bir git bir git. Maşallah diyeyim. Çünkü onun yavrularını size şöyle yandan göstereyim. Çikolata gibi. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Maşallah kendi halinde bir çekirdek aile kuralım derken bir sülale oluşturmaya başladı. Adanalı da yatıyor. Diğerleri de yatıyor. İnşallah onu başka zaman size göstereceğim. Ama şu gördüğünüz arkadaşlar sırtı böyle ehlez dediğimiz yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar? O dişi değil. Şami de geliyor arkadaşlar. Şamimiz de burada. Gördüğünüz üzere çok da tatlı böyle. Küpeleri de güzel. Yan taraftan baktığınızda böyle hepsini tek tek görüyorsunuz ama ben size bazı göremediklerinizi ya da dikkat etmediklerinizi söyleyeyim. Bu bizim kara nakışlı yavrusunu hala yapamadı. Bekliyoruz. Şu ehlezimizin sırtındaki şeyi de size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Allah'ına kurban. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Bundan bir tane daha olması lazım ama bir bakayım. Bunlar anne ve baba mı? Bir bakayım, ona göre size tekrar devam edelim konuşmaya. Yalnız şu tek beyazla hani o çil var ya, hani o, ona ne diyorsunuz? Nokta. Ha, çapar. Çapar güvercinimizle beyaz güvercinimizin yavrusu bu. Çok da tatlı oldu kafa yapısı filan. Bayağı beğeniyor arkadaşlar. Ben diğer kuşları da dışarıya çıkartayım. Dostlar yanlış bilgi düzeltme hemen söylüyorum. Annemiz buradaymış. Biraz öncekiler anne ve baba değil çocuklar. Hemen onları bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın.
Şu gördüğünüz, bakın şu ilk gördüğünüz sırtı ehlez olan yavrulardan biri. Öbürü de bu. Çok da tatlı oluyor. Anne baba zeytinli ile ehlez olduğu için yavruları sürekli ehlez veriyor. Bu ehlezleri de aslında var ya, çoğalsa tek bir kalem olur. Çok da güzel bir görüntü olur diye düşünüyorum. Anne baba bu konuda çok iyi. Macarlarla ehlezler bayağı iyi oldu. Sadece işte bu Şami'nin yavrusunu hayata tutunduramadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın bu bizim İstanbullular da çok tatlılar. İstanbullu biri burada. Öbürü nerede? Yatıyor mu yoksa? Allah Allah. Biri de burada. Çok iyi. Biri de burada 3. Allah Allah. Diğerleri nerede? Burada gözükmüyor. Genelde yukarıya kaçıyorlar. Şunu çok beğeniyorum dostlar. Bakın nasıl sizce? Hani üst tarafta biraz göğlük var. Kenarlarda da alaca olduğu için göğ alaca. Kuyruğu beyaz diyecektim ama soku var arkadaşlar. Soku olduğu için hiçbir şey söyleyemiyorum. Kardeşi de ileride. Bunlar da yumurtlamak için uğraşıyor. Ya bırak bırak. Arkadaşlar yumurtan var mı yok mu bilmiyorum ama şimdi Başar, bakın arkadaşlar. Başar istiyordu bunu. Artık yavrusunu büyütsün diye uğraşıyoruz. Bu da direkt arkadaşlar yumurtlamaya çalışıyor. Görüntü de çok iyi. Bunlar buralarda dolaşsınlar. Dolaştıktan sonra arkadaşlar tekrar biz içeri alırız. Çünkü tavuklardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Şu hasta mı ne ölüyor ne gülüyor. İkisinin arası ama yavru yapıyor. Şöyle Adanalı'ya bak. Allah'ına kurban. Şam'ının değişik versiyonu. Ha, şöyle durayım da içeri girmek isteyen olursa artık kafasına göre takılsın. Bunlar sabah kahvaltılarını yaptılar arkadaşlar. Şimdi toplu olarak herkes inine çekiliyor. Herkes anasının evine doğru yol almaya başladı bile. Beyazla çilli diğer taraftan geçti. Bunlar da öbür tarafa doğru yol almaya başladı. Bakın hemen ben size inşaatla ilgili ne gibi sıkıntılar yaşadık. Dostlar kum almıştık. Hani at alacaktık. Atımızı da buraya çekecektik. Geldik, hepsini yaptık. Tayfun'la birlikte hatırlarsanız burayı orijinali gibi bayağı bir uğraşmıştık. Traktör römorkundan da buralara çakıl dökmüştük. Ben bunu suladım. Bayağı bir canavarım yaptım. Gördüğünüz gibi talazı da ayak izini hiç bozmadık arkadaşlar. Buraya bir hatıra kalsın diye. Güzel de suladım. Tam bir müteahhit işi yapmadım. Tam bir mimar işi yaptım. Sürekli sürekli suladım. Sürekli suladım. Kemik gibi oldu ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Deprem sonrası biliyorsunuz Burada ailelerle birlikte kaldığım için mecburi olarak inşaatı durdurmak zorunda kaldım. O yüzden etraf biraz dağınık. Şöyle göstereyim size arkadaşlarım, dostlarım, benim güzel ailem. Gerçekten sayenizde büyük bir ailemiz olduğunu hem maddi hem manevi gösterdiniz. Yalnız 14-15 gündür de video atamayınca YouTube maalesef beni unuttu. Abone artım sayısı bakımından bayağı bir dip yaptım. Artık bakalım bir şekilde düzeltiriz. Sağ olsunlar. Bisikletli rehber olsun, Harikalar Diyarı olsun, Ahmet'in tavukları olsun, Hayallerim Yaşıyorum arkadaşları olsun. Beni topluluklarında ATV'de çıkan haberimi paylaşarak bir nevi bize destek olmaya çalıştılar. İsmini hatırladığım veya hatırlayamadığım bütün dostlarım çok güzel, olumlu yorumlar da atmışlar. Burayı tekrar örüp güzel bir kümes yapacaktık. Ama maalesef olmadı. Yeni kararlar var arkadaşlar. Biliyorsunuz hayat hala devam ediyor. Aynı zamanda arkadaşlar don yaklaşık deprem süresi ve ondan öncesi sürekli don olduğu için bu ejder meyvelerimizin hepsi turşuya döndü. Üstünü örtecektik. Bak naylonla kapattıklarımız da dahil olmak üzere hepsi mahvoldu arkadaşlar. Rüzgar vurdu, hepsini attı. Attıktan sonra da işte böyle gördüğünüz gibi artık bunlar işlemez hale geldi. Tekrar ekeceğiz. Sorun değil, durmak yok, yola devam. Şöyle yandan baktığımızda ışıksızlığında şeffaf şeffaf olmaya başladılar. Kornişon turşusu gibi bakın arkadaşlar. Bir şekilde çözeceğiz inşallah. Durmak yok, yola devam arkadaşlarım, dostlarım. Benim güzel ailem, beni yalnız bırakmayan sizler var ya, Allah'ınıza kurban. İnşallah en kısa zamanda diğer videoyla devam edeceğiz. Şimdilik bugünlük söyleyeceğim bu kadar. O zaman ne diyoruz? Özlediğimiz cümlelerle videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, hepsinden önemlisi o güzel yorumları yapmayı unutmayın. Geçmiş olsun Türkiye. İnşallah bir daha böyle bir felaketle karşılaşmayız diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın dostlarım.